Evet, şimdi elimde böyle bir sopa var. Ramize onu vermeyeceğim. Sinirlendireceğim onu. <laughs> Ramize. Lan! Asen hayır. Şerefsiz beni ısırdı. Hayır kızım. Hayır. Lan Ramiz'i sinirlendireceğiz dedik. Asena sinirlendi. Lan işte hayır. Otur. Gel. Hayır. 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 Otur. Otur oraya. Otur. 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 Bekle. Koş. Gel. Koş. Koş koş koş. Lan ısırttırmasam kendimi bari ya Asena'ya. Gel buraya. Hayır. Otur. Hayır. Şş. Hayır. Bas. Hayır tamam otur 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 otur. Otur otur lan hayır. Şşt, Asena. Bak kızıyorum ha. Otur. Bekle. Şşt, otur. Bekle. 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 Şşt, kime diyorum lan? Otur. Beni ısıracak ya. Şşt, hayır. Şşt, şşt. Asena'ya vereyim. <laughs> Kafayı yedi, kafayı, kafayı yedi. Kafayı yedi. Şşt, şşt, oğlum. Şşt, tamam oğlum, <laughs> tamam bekle. Bak Asena bırak. Gel buraya. Şşt. Asena bırak kızım. Aferin sana. <laughs> Asena alacak. Asena alacak. Oğlum yavaş lan. Hayvan. Şşt, Asena bırak gel. Gel kızım buraya. Bırak. Aferin sana. Bak bak bak. Bak. Evet. Ramize kışkırtma çekiyorum. Bırak Asena. Bırak. Asena ile bari işbirliği yapalım. Yoksa ikisi bir oldu mu başa çıkamayız. Bırak.
Ulan burada lan. <laughs> Otur oğlum, otur. Şşt, Ramiz otur bakayım. Ayağa bak. <laughs> Ne oldu? He? Alamadın mı? He? Koş. Koş lan. Sen al. Bak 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 ısıracak. Kıçından ısıracak şimdi. <laughs> Asena bırak. Gel kızım gel. Bu Ramiz'den çekiniyor. Şimdi alacak diye ağzından. Bırak kızım bakayım. Aferin sana. Otur. Otur. Bekle. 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 Otur. Şşt. Ramiz otur. Ne oldu? He? Ne oldu oğlum? Alamadın mı? Otur Asena sen de oraya. Şşt, otur Asena. Yazık lan. Vereyim ya. <laughs> Ramiz. Al hadi oğlum al. <laughs> Ramiz'e beş dakikalık bir kışkırtma çektik. Kafayı yedi. Şu an nasıl mutlu? Şu an dünyanın en mutlu köpeği. Sopayı aldı. Onun ağzındaki sopa onun her şeyi ya. Yanıma çağıracağım şimdi, gelmeyecek sopayı alacağım diye. Şşt, Ramiz gel bakayım buraya gel. Gel buraya. Ramiz buraya gel. Bak duymamazlık. Gel buraya. <laughs> Gel buraya bak, kulakları hemen ayırıyor ikiye. Memnuniyetsiz olduğunu belli ediyor. Bak şöyle şey. Asena nerede? Sopa nerede? Göster bakayım bak nasıl gidiyor Ramiz'e. <laughs> Eşek sıpaları. Ramiz bana bak. Pişt. Oğlum düşürme lan manyak. Alırım bak.
Ufaktan havada kararmaya başladı. Bugünlük videoda bu kadar olsun. Böyle ara ara video çekip atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hasan koş. Koş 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 koş. Nerede? Nerede? Sopa.